Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün sizlerle beraber bir premium sitesi tanıtımı yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi sitemizin adı ne derseniz uczpre.com arkadaşlar. Şimdi neden bu siteyi tavsiye ediyorsun? Neden siteyi öneriyorsun diye soranlar tabii ki olacaktır. Ben arkadaşlarımla beraber 3-4 kişi bu siteden premium hesap aldım. Hatta hangisinden aldım? Minecraft elmas hesap aldım 3 tane arkadaşımla beraber ve kendime de bir adet Minecraft Optifine Cape aldım. Herhangi bir şekilde hiçbir şekilde çalınma ve benzeri bir olayla karşılaşmadım arkadaşlar. Herhangi bir şekilde hesap çalınması ve benzeri şeyler yaşamadım. Ve bu sitenin gerçekten piyasadaki nadir güvenilir sitelerden olduğuna karar verdim arkadaşlar. Siz de gördüğünüz gibi hemen bu siteden alışveriş yapabilirsiniz. Eğer güvenilir site arıyorsanız bu siteyi kullanabilirsiniz arkadaşlar. Zaten büyük YouTuber'ların da tavsiye ettiği bir site kendisi. Hemen şöyle kısaca site hakkında göz gezdirelim. Açılışta böyle bir ekran karşılıyor arkadaşlar size ve çok güzel bir slogan olan oyunlara servet ödemekten bıkmadınız mı diyor ve çok haklılar gerçekten. Bildiğiniz gibi ülkemizde oyun ve hesap fiyatları gerçekten uçmuş, 700 lira 800 lira civarlarında. Ki Minecraft'ın zaten orijinal sitesinde bile Euro 9 olduğu için 200, 250, 300 lira civarında alabileceğiniz premiumu burada sadece 65 TL'ye garantili bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. E-postaya dahi erişimi var. Şimdi yavaştan site hakkında bahsedelim. Minecraft demir hesap satın alırsanız ki 5 TL. Gerçekten ucuz bir fiyat. Normalde bildiğiniz gibi premium gerçekten çok pahalı. Garantisi vardır. Şifre değiştirilmez, skin değiştirilmez, isim değiştirilmez ve sunuculardan herhangi bir banı yoktur. Yani aldığınız zaman Hypixel, Mineplex ve benzeri sunucularda, HiveMC benzeri sunucularda hiçbir şekilde sıkıntı yaşamadan oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben elmas hesap aldım ve size de elmas hesap veya süper hesap tavsiye ederim arkadaşlar. Garantisi var, şifre, skin, isim ve değiştirilebiliyor. Sunuculardan banı yok ve direkt satın aldığınız gibi teslimat yapılıyor arkadaşlar. Hemen Minecraft Optifine Cape diyor arkadaşlar. Burada Optifine Cape'i aldığınız gibi ben şahsen kendim satın aldım. Optifine Cape'i ilk aldığınız zaman direkt isminizi yazıyorsunuz. Bir saat içerisinde hemen size e-postanıza geliyor. Peleriniz hesabınıza aktif edilmiştir diye ve her anında kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Optifine paneline de bu pelerin sayesinde erişebiliyorsunuz. Benim tavsiyem sizlere Minecraft süper hesap olur arkadaşlar. Süper hesap ve elmas hesap benim sizlere tavsiyemdir. E-postaya erişimin olduğu için bu kadar pahalı. Normalde 250-300 TL olan hesap burada 65 TL'ye e-posta erişimiyle beraber satıyor ve 7/24 bastığın gibi anında teslimat yapıyor. Şimdi aşağı inelim ve mükemmel kampanyalara bir göz atalım arkadaşlar. 2 adet demir hesap. Normalde 5 TL, ikisi beraber 10 TL ederken Burada 8 TL'ye sizlere sunuyor arkadaşlar. Şimdi normalde 20 TL olan 2 tane elmas hesap. Burada arkadaşımla beraber alacağım derseniz kişi başı 8 TL'ye, yani 16 TL'ye alabiliyorsunuz arkadaşlar. Minecraft Minecon Cape arkadaşlar, bu da stokta yokmuş. 100 TL'ye erişebiliyorsunuz fakat farklı bir hesaba aktaramazsınız. Çünkü Minecon Cape'lerin farklı bir hesaba aktarma özelliği yok. Ve Minecon'un tasarımını kullanırsınız. Minecraft banlı süper hesap, yani şu hesabın %50 ihtimalli hale. Gördüğünüz gibi Minecraft'ın banlı süper hesabı. Yani banlı dediği ne oluyor? Hesaba girişinizde herhangi bir sıkıntı olmuyor veya başka bir şeyde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Sadece girdiğiniz sunucularda mesela Hypixel'den diyelim bir aylık banlı çıkabiliyor. Mesela bir haftalık banlı çıkabiliyor veya bir yıllık banlı çıkabiliyor. Bu şekilde banlı çıkma ihtimali var ve fiyatı gördüğünüz gibi yarı yarıya düşüyor. 65 TL'den 35 TL'ye kadar düşüyor. Gerçekten çok güzel kampanyalar ve banlı hesaplara geldik arkadaşlar. Sıra banlı hesaplarda. Gördüğünüz gibi banlı demir hesap var arkadaşlar. Burada 4 TL'ye 5 TL'ye aldığınız demir hesap burada sadece 2 TL'ye erişebiliyorsunuz ve banlı çıkma ihtimali %50 dediğim gibi bu hesaplarda. Burada aynı şekilde 10 TL'ye aldığınız elmas hesabı sadece 4 TL'ye alabiliyorsunuz burada arkadaşlar. Yani bir tane demir hesap alacağınıza gidip de kendinize banlı elmas hesap alabiliyorsunuz. 4 TL'ye elmas hesap bu devirde asla bulunamayacak bir şey. Çok zor bulunabilecek bir şey. Bu yüzden ben de sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi banlı 2 adet demir hesap 3 TL gördüğünüz gibi. Normalde 4 TL olması lazımken 3 TL'ye hesap alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi banlı 2 adet elmas hesap. Normalde 20 TL, 16 TL pardon. Normalde 16 TL olan hesaplar 7 TL'ye sizlere sunuyor arkadaşlar. %50 ihtimalle banlı çıkabiliyor. Sitede başka neler var derseniz Steam'den Steam Random Key'leri satın alabilirsiniz arkadaşlar. 3 TL'ye CSGO, PUBG, GTA 5 gibi oyunlara sahip olabilirsiniz. 5 adet alırsanız eğer gördüğünüz gibi 15 lira yerine 12 TL'ye almış oluyorsunuz arkadaşlar. Tekrar CSGO, PUBG ve GTA 5 çıkabiliyor içinden. CSGO tabii ki de seçkin hesap CSGO. 10 adet Steam Random Key diyor arkadaşlar. 30 TL yerine sadece 18 TL'ye 10 adet Steam Random Key alabilirsiniz. Neden ucuz olduğunu şimdi sizlere açıklayalım arkadaşlar. Sitemizdeki fiyatları gören kişilerin aklına genelde neden ucuz sorusu oluyor.
Fiyatlarımızın diğer firmalara oranla ucuz olmasının sebebi toptan alış yaptığımız için bize sağlanan indirimler. Biz ucuzca alınca sizler de ucuz fiyattan satış yapma şansına sahip oluyoruz diyor arkadaşlar. Şimdi şu şekilde anlatayım. Siz premium hesabı aldınız. Dersiniz ki ben başka siteden aldım ama şifremi değiştirdiğim gibi hesabım çalınıyor. Şifremi her değiştirdiğimde hesabım çalınıyor. Burada o şeyin önüne geçilebilmek için şifreniz UCZPRE adı altında değiştirilmiş bir şekilde verilir. Yani diyelim hesabınızın şifresi atıyorum mesela. Ne yazalım? Alperen TR 55 hesabınızın şifresi. Siz premium hesabı aldıktan sonra UCZPRE kendi sitesinde UCZPRE 52 55 diye mesela değiştiriyor. Örnek veriyorum. Tabii ki de premium hesabınızı UCZPRE 52 55 şeklinde değiştiriyor ve çalınıp çalınmayacağından emin oluyor kendisi zaten. Siz de aldığınızda şifrenizi değiştirebiliyorsunuz. Fakat şifrenizi değiştirmeniz çok tavsiye edilmez. Şifrenizi değiştirmeniz doğru olmayabilir. Site tüm YouTube kanallarına sponsor olmaktadır ve tanıtım videosunu çekip Hotmail adresine gönderdiğinizde sponsorluğunuz değerlendiriliyor. Satın almadan önce bilmeniz gerekenler arkadaşlar. Madde bu sayfada bulunan maddeler uczpre.com ile uczpre.com müşterileri arasındaki alışveriş ve kullanım şartlarıdır. Bunları okumanız gerekir. Değişim, teslim süreci ve sorumluluk reddi var arkadaşlar. Hesap kullanıcı tarafından değiştirmediğinden emin olmak amacıyla hesabın satıcısı tarafından teyit edildiğinden itibaren 2 iş günü içerisinde hesap satın alan kişi veya şahsa teslim edilir. Sizin hesabınız çalındı. Diyelim ki hani mümkün değil, ben bir sürü premium hesap aldım buradan, çekilişle de dağıttım zaten bazılarını. Diyelim ki çalındı. Buradan gelip başvuruyorsunuz. Buradan hemen yukarıda iletişim bilgileri var. Buradan başvuruyorsunuz arkadaşlar. 2 iş günü içinde, 2 gün içinde hemen yeni bir premium size veriyor arkadaşlar. Şimdi sorumluluk reddi de zaten çalıntı kart ve benzeri şeylerden UCZPRE sorumlu değildir. Lütfen kendi kredi kartınızı ve benzeri şeylerinizi kullanın. Burada kullanıcı yorumları var. En son kendime premium aldığımda çalınmıştı. Hemen şunu okuyalım. O günden sonra hiçbir siteye güvenmedim. Ki ben de bunu çok yaşadım. Kendime premium aldım ve çalınmıştı. Hani başka sitelerden almıştım ve bu siteye bir kere hani heves ettiğim için tekrardan aldım ve bundan sonra hiçbir siteye güvenmiyorum. Sadece UCZPRE haricinde. UCZPRE gerçekten güvenilir, en güvenilir bulduğum site arkadaşlar. Siteden premium satın aldım ve kullanıyorum. Çok memnunum, size de tavsiye ederim demiş arkadaşımız. İsmi de Mert T. Sitenin devamlı müşterilerinden biriyim. Şu ana kadar 3 premium aldım. Hiçbir sorun çıkmadı. Satın aldıktan sonra hesaplarım bana teslim edildi. Hepinize tavsiye ederim demiş.
Eskiden bütün arkadaşlarımın premium hesabı vardı. Almak istediğimde çok pahalı geldi. Biraz araştırma yaptım ve UCZPRE'ye rastladım. Premium hesap aldım. Gayet memnunum. Size de öneririm demiş arkadaşlar. Minecraft'ta eskiden crack olarak oynardım. Bana UCZPRE'yi önerdiler ve buradan premium aldım. Hiçbir sıkıntı olmadı. İyi bir tercih yaptığımı anladım demiş arkadaş. Şimdi gelin sizlere oyunlara göz at ve canlı destek kısmına gidelim. Şimdi canlı destek kısmına girdiğiniz zaman sizi Facebook'a yönlendiriyor ve burada 7/24 aktif olarak Facebook'ta sizin sorularınıza cevap veriyorlar. Sizin sorunlarınızla ilgileniyorlar. 7/24 olarak aktifler. Ben şahsen kendim baktım. En geç birkaç saat içerisinde size mesaj geliyor arkadaşlar. En geç bir saat içerisinde size zaten site yazıyor. Sizin yazdığınızda cevap veriyorlar ve gerçekten çok ilgililer. Birkaç kez konuşmuşluğum oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uczpre.com. İleride de sitenin de yardımlarıyla çekilişler yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Videonun burasından itibaren sonlara doğru size aldığım hesaplardan birkaç tane ekran kaydı koyacağım arkadaşlar. Ekran görüntüsü koyacağım ki siz de zaten emin olabilin arkadaşlar. Ben şahsen buradan aldığım hesapla CraftRise üzerinden şey kasıyorum. Böyle skinimi değiştirerek şey kasıyorum. Hani sıralama kasıyorum CraftRise üzerinden ve herhangi bir şekilde artık şüpheye düşmüyorum. Hesabım çalınırsa sıralamam gider diye bir şüpheye düşmüyorum. Çünkü garantili ve herhangi bir şekilde hiçbir sıkıntı yaşamadık arkadaşlarımızla beraber. Şimdi buradan sonrası premium satın aldığımda premiumların nasıl teslim edileceğiyle ilgili ekran görüntüleri var arkadaşlar. Onları da izlemeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.